Merhaba. Uzun zamandır hasretini çektiğimiz kar yağışını sonuna kadar hissedeceğimiz rahatlatıcı bir kar simülasyon oyunu ile karşınızdayım. Şimdi oyunda bu gördüğünüz tesisimizi geliştirip oteli yönetmeye çalışacağız. Misafirlere yiyecek, içecek tedariki yaparken aynı zamanda karşımıza karın getirdiği zorluklarla yüzleşeceğiz. Başlangıçta otelimize isim vermemizi istiyor oyun bizden. Ne koysak ismini acaba? Şöyle bir şey yapsak. Evet, merkezi yazamıyoruz. Harf sınırını aştık sanırım. Önemli değil, böyle olsun. Böyle de bir garip oldu sanki ya. Şöyle olsun. Başlangıçta daha kasvetli bir hava olsa sanki daha iyi olurmuş. Oyunu ben de ilk defa deneyeceğim bu arada ama zor bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yerden bir cüzdan bulduk ama pek etik bir davranış değil. Burada da bir şey bulduk. Bunlar cüzdan mı yoksa bilmiyorum ama içinden sanırım dolar veriyor. Evet, görevimiz ne diyor? Detayları ve ipuçlarını. Evet, odadaki çöpleri temizleyeceğiz ilk başlangıç olarak. Bütün simülasyon oyunlarında olduğu gibi. Deprem olmuş sanırım burada. 3 tane daha kaldı. Saatimizi de yerine koyduk. Yatakta bir sorun yok. Evet, televizyonumuzu da koyduk. Bir tane kaldı ama ben bir şey göremiyorum. Evet, dolabımız varmış. Tamam. Kısa yol tuşumuz T ile ödülleri alıyoruz bu arada. Kar tepelerini bulup temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz? Tabii ki kar küreğiyle. Kapımızı kapatalım, içerisi soğumasın. Neredeymiş bu kar tepeleri? Evet. Biz gelirken böyle bir tepe yoktu. Sanırım 5 saniye içinde kar yağışıyla kapanmış buralar. Küreğimizi alalım. Evet, çok ucuz bir mekanik olmuş ama. Bu arada Shift tuşu ile hızlanabiliyoruz.
Yukarıya çıkabiliyor muyuz acaba? Bu arada bunlar teleferik sanırım. Ama şu an çalışmıyor. Belki ilerleyen zamanlarda çalıştırırız. Bilmiyorum. Evet, bunu da temizledik. Kaç tane kaldı? Bir tane daha kar tepemiz kalmış arkadaşlar. Onu da temizleyelim. Bu arada sadece bu görüş açısıyla mı oynuyoruz acaba? Kontroller görünmüyor arkadaşlar. Sanırım demo olduğu için henüz eklenmemiş. Evet, ödüllerimizi alalım. Şu anda ne istiyor bizden? Teleferiğin elektrik kutusunu onar. Teleferiğimiz nerede? Buradaydı. Evet, işareti gördüm. Öğretici modu gibi bir şey sanırım. O yüzden her şeyi gösteriyor bize. Evet, basitmiş arkadaşlar. Sanırım demo sürümü olduğu için böyle basit bir mekanik olmuş ama normalde göstereceğini zannetmiyorum bu kadar. Binebiliyor muyuz buna bu arada? Evet, bindik. Nereye gidiyoruz? Bakalım nereye götürecek bizi. Ödüllerimizi alalım bu arada. Evet, manzara güzel. Ama bir de kar yağışını görebilseydik daha iyiydi. Bu arada orada bir donmuş gölümüz var. Bilet gişesini aç. Yeni görevimiz geldi ama teleferikle nereye gideceğiz bir bakalım. Evet, buraya kadar geldik. İnebiliyor muyuz? İndik. Yukarı çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkamıyoruz. Çıkabilsek çok hoş olurdu. Yürüyerek gideceğim. Şimdi teleferik biraz yavaş gidiyor sanırım. Ya da şöyle yapalım.
Teleferikle ilerlerken biz görevimize bakalım. Sanırım tabletle bir şeyler yapacağız ama tableti demin küreği ararken görmüştüm. O da bizde. Nasıl bineceğiz bunu? Binemedik. Evet, binemedik. Sadece aşağıdan binebiliyoruz herhalde. Neyse, tabletimize bakalım. Bilet gişesi. 10 dolara satın aldık. Kütük satın alacağız. Onu da mı tabletten yapıyoruz? Evet. Ne kadar alacağız acaba? Şimdilik 3 adet alalım. Zaten 3 adet istiyormuş bizden. Aldık ama kütükler nerede şu anda? Kütükleri tutucuya taşı. Evet, geldi sanırım. Tam zamanında geldi. Kapıyı açmayı beklerken elime kocaman bir kütük geldi arkadaşlar. Nereye taşıyacağız? Buraya mı taşıyacağız? Evet. Müzik de güzel bu arada. Evet, taşıdık. Şu anda ne yapacağız? Odun keseceğiz. Şu bildirimleri kesim alanına yerleştireceğiz odunları ama kesim alanı evet burada. Tam yeşil barın üzerine geldiğinde işaret duracağız sanırım. Evet, mekanik o şekilde. Olmadı. Evet. Son kütüğümüzü de keselim. Kesemiyoruz sanırım, şu an için ihtiyaç yok. Odunları bul. Bunlardan mı bahsediyor? Demin kartopu mu attık arkadaşlar? Evet, kartopu atabiliyoruz.
Odunlar etrafa dağılmış. Onları bizden toplamamızı istiyor. Sanırım bunları yakacak için kullanıyoruz. Ya ısınma ya da yiyecek üretimi mi acaba bilmiyorum. Bilet gişesi şöminesine odun ekle. Pardon, okuyamadım. Şunları da toplayalım. Evet, işaretimizi gördük. Bu arada burada şömine var ama bu nereye ısıtıyor? Dışarıyı mı? Bilmiyorum. Hepsini dolduralım. Evet, sanırım bu şekilde yavaş yavaş tatil yerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Uyu. Vakit gelmiş, uyuyalım. Ama şu an daha gündüz. Şömine sönerse tüm müşteriler ilgili alanı terk eder ve gelen müşteriler sıraya giremez. Şöminenin seviyesini sol üstteki göstergeden kontrol edebilirsin. Evet. Tamam. Kapımız kendiliğinden kapanıyor bu arada. Evet, gün sonunda bize hesap kesimi gibi bir sayfa gösteriyor. Güzel. Bu arada bu bakiyeyi sanırım yerde bulduğumuz cüzdanlardan kazandık. Biraz haksız bir kazanç oldu. Güzel, böyle göstermesi güzel. En azından takibimizi yapabiliriz. Burada harcamalarımız da gözüküyor. Güzel. Tamam, bir sonraki güne başlayalım. Burada bakabileceğimiz bir şey var mı? Evet, hiçbir şey yok. Dolabımızı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Kendi şöminemizi acaba ileride yakabiliyor muyuz? Böyle yağışlı olduğu zamanlarda falan olabilir. Balkonumuzu gezelim. Burada karlar birikmiş bu arada ve düştük. Evet. Bilet sat. Evet, müşterilerimiz geliyor. Kullanmak için etkileşime gir. Biz mi belirliyoruz acaba bunların türünü yoksa müşteri mi belirliyor?
Kaç kişi var burada? 2, 4, 6 ve 7 sanırım. Şöyle yapacağız. Sipariş detayları. Bunları nasıl basıyoruz arkadaşlar? Neden basamadık? Şu an hiçbir şey anlamıyorum. Ha, sipariş detayları. Evet, bunların verdiği siparişleri sanırım yani saatlik. Şöyle yapalım. Ha evet, biz yanlış yere girmişiz. Doğru mu? Saatlik 2. Evet, kaşemizi de bastığımıza göre. Evet, tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Müşterilerin detayları buradan görünüyormuş. VIP saatlik 2 tane. Güzel. Saatlik 1 tane. Biz sürekli bilet mi basacağız burada? Neyse, belki ilerleyen zamanlarda kendimize bir tane işçi alabiliriz. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ha doğru, 7. Şu an 3 tane daha sattığımız zaman görevi tamamlıyoruz. Biz görevi tamamlayacağız ama bu müşteriler buradan mı bekleyecek onu anlamadım. Durmadan da geliyorlar. Ne istiyor? Ekonomi. Evet, görevi tamamladık. Ama ben durmadan burada bilet basamam ki. Bunlar durmadan geliyor. Çıkabiliyor muyuz? Kusura bakmayın ama sizi biraz bekleteceğim beyefendi. Tipleri de hep aynı beyefendilerin. Sadece renkleri değişmiş. Bu arada odunlarımız ne kadar kalmış? Tamam, şu an için günlük bilet sat diye bir görev geldi ama ne demek onu bilmiyorum. Bir tane daha satacağım.
Devam edelim oyunda, yoksa burada sıkılacağız biraz. Kapıyı niye kapatamıyoruz? Kendi kapanıyor çünkü. Tamir atölyesini aç.